Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız. 16 Mart 19 bülteniyle sizlerle beraberim. Uzun zamandan beri bugünü bekliyoruz. Bugün neden önemli? FED tarafında özellikle ilk faiz kararı gelmesini piyasalar fiyatlıyor. Ve bu akşam özellikle Fed'in yapacağı açıklamalarla beraber onslardaki fiyat düşüşünü hep birlikte takip edeceğiz ve yakından izlemeye alacağız. Bu noktada özellikle onslardaki gevşemeyi zaten konuşuyoruz. 2000 dolar seviyesinin üzerine çıktıktan sonra artık savaş belirsizliği vesaire derken 16 Mart'a kadar özellikle FED tarafından gelecek faiz haberinin fiyatlanacağını ve geri çekilmelerinin bir alım fırsatı olarak kullanılabileceğini, değerlendirilebileceğini konuştuk ve bugün baktığımızda piyasalarda yine geri çekilme hareketlerini oldukça görüyoruz. Gram altında beklediğimiz çekilme haberleri ve nereye kadar çekilir fiyatlamalarını konuşmuştuk. Özellikle dolar tarafında bir çekilme söz konusu arkadaşlar. Dolar tarafındaki bu geri çekilme özellikle yarın Merkez Bankası para politikası toplantısından sonra yönünü yukarı yönlü bırakması çok olağan bir senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Yani böylesi toplantılar öncesindeki düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilir ama alım fırsatı dediğim zaman hemen elindeki tüm parayla alım yaparsan arkadaşlar bir süre bekletebilirler. Çünkü göstere göstere kimseye para kazandırmayacaklarını defalarca anlattım. Ve her zaman üstüne bastığım nokta en iyi yatırımcı alırken kazanmayı bilen, yani beklemeyi sabretmeyi bilen insanlar her zaman için karlı olurlar. Bu noktada arkadaşlar üstümüze düşen en büyük vazife bu akşamki olası düşüşleri paniğe çevirip yani zararına işlem yapmadan aşağı düşüşlerde alım fırsatına özellikle yarın işlem saatlerinde becerebilirsek ne mutlu. Çünkü arkadaşlar akşam saatlerinde banka makasları çok açık olduğu için zaten fazla bir kar marjı bırakmazlar. 40-50 TL'yi bulan yukarı yönlü satış fiyatları maalesef bu olasılığı kapatıyor. Yarın gündüz saatlerinde özellikle dolar tarafında fiyatlamalar bizler için çok önemli. Dolarda 14.40-14.25 bant aralığı var arkadaşlar. Bu bölgeye kadar geri çekilmeyi Merkez Bankası sağlarsa sonrasında yukarı yönlü alış yönlü fiyatlamaların yapılması gelmesini ben bekliyorum. Dolardaki özellikle yarın Merkez Bankamız faizleri sabit bırakırsa yavaş yavaş yükseliş hareketini yine devam ettirebileceğini düşünüyorum. Çünkü dolar tarafında arkadaşlar yani faiz arttırmamız gerekiyor. FED faiz arttırırken biz faiz sabit bırakırsak bu noktada gerçekten sıkıntılı süreçlerin başlayacağını düşünen taraftayım. Bu dünyadaki enflasyonla mücadele sürecinde ve özellikle pandemi döneminde basılan karşılıksız paraların geri toplanması adına merkez bankaları faiz arttırırken bizim faizleri sabit tutmamız çok saçma bir hareket olabileceğini düşünmekteyim. Yani adına saçma demeyelim arkadaşlar da tuhaf olur biraz. Çünkü güçlü ekonomideki güçlü ülkeler bu noktaya, bu rotaya girerken bizim bu öylesi bir durumdaki hareketimiz tabii ki de tuhaf karşılanacaktır ve piyasa bunun fiyatlamasını elbette yapacaktır arkadaşlar. Ya siz siz olun, panik yapmayın. Bir şekilde özellikle altın, gümüş, platin vesaire ürünlerde yatırım yapan kardeşlerim bu düşüşleri fırsata çevirirse kısa zamanda kar marjı yakalayabileceklerini düşünüyorum. Özellikle dolar tarafında zaten bu geri çekilmede çok güzel bir olasılık sağlıyor. Gram altın tarafında özellikle 880 TL'ye kadar geri çekilme ilk etaptaki beklentim zaten vardı. Bunu Twitter'dan da paylaştım, videolarda da konuştuk. Bu noktanın gelmesi için dolardaki bu geri çekilmede çok güzel geldi. İkisi denk geldi yani arkadaşlar. Çünkü özellikle ABD 10 yıllık tahvillerine vesaire baktığımızda gerçekten bir yükseliş var. ABD tarafında 2.35 hedefimiz vardı 10 yıllıklarda. Bu 2.35 seviyesine doğru bir yükseliş söz konusu. Bu yükselişle beraber doların da yükselmesi, doların diğer para birimleri karşısında güçlenmesi ve değer kazanması çok beklenti karşılığında olan bir durumdur. Böyle tahviller yükselirken, dolar endeksindeki hareketleri takip ederken doların yükselmemesi mucize olur arkadaşlar. Sürekli bir satış baskısı gerekiyor. Sürekli bir satış baskısı da maalesef olmaz. Burada doların güçlenmesini çok normal karşılarız. Ha ne olur yarın Merkez Bankası da faizleri arttırma yönünde sürpriz bir karar açıklarsa o zaman işler değişir. O zaman işte 14.25 bandına kadar geri çekilmeyi çok normal karşılarız. Bizim bir hedefimiz vardı. 13.97 seviyesinin üzerinde kalıcı olmayı başarırsa çok sert yükseliş gelecek dedik. 13.97'den 14.99'ları bir bulan bir nokta hareket geldi. Bu noktayı hep konuştuk. 13.97'nin üzerinde kaldıktan sonra gram altın, gümüş, dolar vesaire ne değerlendirirseniz değerlendirin hepsi çok güzel kazandırdı. Hepsi çok güzel kazandırmaya devam etti. Şu an bir satış düzeltme dalgası elbette olacak. Bu satış ve düzeltme dalgalarını panik algısı yaratmadan özellikle yeni alım bekleyen kardeşlerim için birer fırsat olarak gördüğümü tekrar sizlere söylüyorum. Yarın beklenti arkadaşlar Merkez Bankası'nın para politikası toplantısında faizleri sabit tutacağı, %14'te bırakacağı yönünde. Lakin olası bir sürpriz hareket tabii ki de dolarda gevşemeyi hızlandıracaktır. O yüzden diyorum ya, alım yaparsanız bile elinizde bir miktar mutlaka TL bulunsun. Belki ters işler gider, yolunda gitmeyen noktalar olur. O zaman işte aşağıdan toplayarak ortalama maliyetinizi düşürürsünüz. Sizlere bu da bir Dedelus ailesinin artısı olarak her zaman eklenir. Altın ons tarafında geri çekilme devam ediyor arkadaşlar. 1950 bölgesinin altında kaldığımız sürece ilk bölgemiz 1902 bölgesidir. Özellikle FED açıklamalarıyla beraber 1880'e kadar geri çekilmeyi normal karşılarım diye burada siyah şeritte belirtmiştik. Siyah çizgiye kadar geri çekilmeyi çok normal karşılıyorum. Onun aşağısındaki geri çekilmeler arkadaşlar sürpriz olur. Benim için de sürpriz olur. Ama bu piyasada olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Lakin bir şey hani dedim ya ben size, göstere göstere yükseltmezler, göstere göstere de düşürmezler. Burada silkeleme hareketleri olacaktır. Mutlaka yukarı yönlü ters hareketlerin gelmesi bazen satım fırsatı bile verebileceğini unutmayalım. Yani arkadaşlar bir ürünü aldın, üstüne 70-80 lira 100 lira vesaire koyduk gram başına. Abi o zaman kar alıp kenara çekilmesini bileceksiniz ki aşağıya düştüğünde değerlendirip sürekli gram arttırmaya yönelik hareketleriniz olsun. Böylesi günlerde özellikle ben hep söylerim. Merkez Bankası kararlarının açıklanacağı günlerden önceki geri çekilmeler ve o saniyedeki geri çekilmeler genel olarak yükselişe işaret eder. Ama böyle toplantılar öncesinde sert yükselişler olursa bu toplantıların sonunda mutlaka düşüşle beraber silkeleme hareketleri olur ve insanların elindekini başka yere aktarırlar. Zaten bu piyasalarda hep böyledir. Borsalar sabırlıların kazandığı, sabırsızların parasının sabırlılara aktarıldığı yer olarak tarif edildiğini unutmadığımız için ve bu mantaliteyi her zaman oturttuğumuz için bu hareketleri yakından takip edeceğiz ve bu akşam özellikle oyunlara gelmeyeceğiz. Gram altın tarafına bakacağımızda gram TL tarafı çok belli arkadaşlar. Burada iki bölgede yukarı yönlü kaldıktan sonra zaten düşüş beklentimi bahsetmiştim ve 880 bölgesini çizdik. Bu yükselen trendin aşağısında kaldığı an 880 bölgesine kadar çekilme normal ve ilk parçalı alım bölgesi olarak değerlendirilebilir dedik. İkinci çok ütopik bir rakam olsa bile 830 bölgesi bizi karşılayabilir arkadaşlar. 830 bölgesi nasıl karşılar? Yarın Merkez Bankası aşırı bir faiz artışına gider. O zaman bu fiyatlamanın gelme ihtimali doğar. Ya ama arkadaşlar ekonomistlerin katılmış olduğu anketlerde özellikle Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutacağı yönünde hemfikir, herkes hemfikir. Piyasada bir sürpriz hareketlilik olmadığı sürece 880 ve civarından bir geri dönüşün muhtemel senaryo olabileceğini düşünmekteyim. Ama geri çekilme olursa da korkup yukarıdan tepe noktalardan aldığınız ürünleri satarak da kendinizi zarara uğratmanıza gerek yok. Çünkü sattığınız fiyata bir daha size mal vermezler. Bu piyasalarda işler böyledir arkadaşlar. 3 kuruşluk 5 kuruşluk faiz artışlarıyla da dünyadaki bu enflasyon ortamı ve savaş gerginliğinin biteceğini ben zannetmiyorum. Yani arkadaşlar şu an ılımlı bir hava var. FED öncesi ılımlı bir hava yaratıldı ve bir şekilde bu fiyatları geri çekilmesini başardılar. Ama bu noktadan sonrasında mutlaka geri dönüş olacaktır. Belki de savaş gerginliği tekrar tırmanacak. Önümüzdeki hafta özellikle diğer FED toplantısına kadar nelerin yaşanabileceği konusunda Kimse bir şey oturup da bugünden konuşamaz. Çünkü arkadaşlar hiçbirimiz bu piyasada bu piyasayı yöneten el değiliz. O yüzden bizler gardımızı vakitlice alacağız, tedbirli davranacağız ve bir şekilde kazanmaya çalışacağız diyerek sizleri piyasayla baş başa bırakıyorum. Bu videoyu izledikten sonra özellikle akşam 9 sularından sonra zaten net şekilde piyasadaki fiyat hareketliliklerini hepimiz izleyip seyredip göreceğiz. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.